Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Hüseyin Çiftçioğlu. Aryom Yazılım'da iş geliştirme direktörü olarak çalışıyorum. Yaklaşık 27 yıldır bu grup şirketinin içerisindeyim. Aryom Yazılım'la ilgili de kısaca bilgi vereyim ben size. Aryom Yazılım şu anda kamu ağırlıklı birçok projesi olan ve bu projeleri Türkiye genelinde satışını ve uyarlamasını yapan bir şirket olarak öne çıkmakta. Şu anda birçok bakanlık, genel müdürlük, 70'e yakın üniversite, 36 adet belediye ile Türkiye genelinde çalışmalarını yürüten, bu konuda uzmanlaşmış, özellikle uzmanlaştığı alanlar olarak varlık keşfi, varlık envanter yönetimi, bilgi güvenliği süreçleri yönetimi, KVKK yönetimi ile ve bunların danışmanlıklarını veren bir firma olarak faaliyetlerimizi yürütüyoruz.
Peki Kamu Bilişim Derneği'nin zirvesindesiniz. Bu etkinlik hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce etkileşim nasıl? Çok fazla stand var. Standlar arası iletişimleri nasıl buldunuz?
Şimdi öncelikle Gökhan hocamıza selamlarımızı da iletelim buradan. Çok yardımcı oldular. Kamu Bilişim Derneği sayesinde biz bu kadar kamu kurumuna hızlı ulaşmamıza aslında imkan sağlıyor. Çünkü bir etkinlikte biz onlarca kamu kurumu yöneticisiyle görüşmemizin bize sağladığı mükemmel faydalar var. İnşallah Antalya'daki etkinliğe de katılmayı da düşünüyoruz. Çok verimli geçti bizim açımızdan. Çok teşekkür ederim yöneticilerimize.
Biz de Aryom Yazılım olarak röportaj verdiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Rica ederim.